Bir şey oldu mu?
Dikkat etsene ya, sabah sabah arabamıza çarptın.
Ya çok pardon, acelemiz vardı, kusura bakmayın.
Ya sizin yüzünüzden işe geç kalacağız.
Ne biçim konuşuyorsun ha kö köpek? Terbiyesiz.
Sen nasıl konuşuyorsun ya?
Gel lan yardım edelim.
Oğlum boş ver, ne işimiz var? Kar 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 kar.
Amına koy şu lafı söyle.
Karışmayalım.
Gel oğlum gel. Belki bir ekmek çıkar.
Yarın Amına vermeden bir yere gitmek yok.
Baksana.
Lütfen biri yardım etsin ne olur.
Beyler sakin olun. Açın yolu.
Bekle lan. Görmüyor musun kaza yapmış?
Lanlı lulu konuşma.
Yarrağını yalarım.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan? Sakin oğlum.
Git buradan.
Sen ne diyorsun ya? Siktir git. Bir de sen ona.
Sen benim abimle nasıl konuşuyorsun ha?
Tamam sakin ol. Görmüyor musun arabamıza vurdular.
Gelin bakalım neyi var bu arabanın ya?
Allah Allah ya.
Tıklanmış.
Anamın amına.
Ne götürün beş dakikada halleder bunu.
Çok teşekkürler. Müsaitseniz bir teşekkür babında kahve içmek istiyorum.
on altı yirmi altı.
Tamamdır, arayacağım akşam.
Bekliyorum.
Lan Gökhan! Telefon kaşarlığı yapma oğlum, yerini söyle. Adam ol ulan adam, yerini söyle.
Lan sikeceğim oğlum hepiniz, amınıza koyacağım.
Ananı sikeyim.
İrfan, Serdar. Bakın lan.
Dur, dur bak sıkma, konuşmaya geldik, sıkma.
Ananı sikeyim.
Ver borcunu ver, kıvırma yarrağım.
Orospu Cabbar yok mu? Ağzı gevşek amına kodum.
Boş ver Gökhan abi. Seni bilen biliyor. Senin
Yarrağını yalarım lan seni hayvan.
Ya siktir git amına kodumun topuna bak.
Öyle bir şey dedi ki izliyoruz.
Sana göre ne var? Sikin taşıyana dek götün trompet çalıyor amına koyayım.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Sen niye lan açıyorsun?
Namın namını
Kendine yeni abim mi buldun?
Ne alakası var abi? Saygıdandır. Namın namın. Büyük. Namın namın.
Yok kuzum yok. Bu yolların sonu yok. Su testisi su yolunda kırılır.
Of anne S G ya. Sağlıklı gideyim dedim annem. Sakin ol lütfen, abartma. Gidiyorum gidiyorum, yapma.